Esnaf pandemi sürecinde aldığı desteklerle nefes aldı.
Gelir kaybı desteği aldık. Allah razı olsun devletimizden. Belediyeden destek aldık. Allah devletimizden razı olsun.
Pandemi sürecinde zarar gören esnafın sıkıntılarını gidermek için ilk andan itibaren harekete geçildi. Hibe ve kira destekleri yapıldı.
25 bin lira bir esnafımıza kredi verdi. Kapanan, kapanmayan tüm herkes o krediden faydalanmak için bankalara müracaat etti. Çoğu esnafımız ondan faydalandı. İkincisi yine esnaf ve sanatkarımıza 5 yıl vadeyle 4,5 oranındaydı. Şimdi yılbaşından sonra 8,5 oranında kredileri 225 bin lira 5 yıl vadeyle verdi. Bunun peşine 3 ay kredilerimiz faizsiz ötelendi. Peşine 3 ay daha ertelendi. Peşine 6 ay daha ertelendi. Tabii bu esnaf ve sanatkarımızın gidişatının bir göstergesi oldu. Ve bugün ülkemize baktığımız zaman esnaf ve sanatkarımız inşallah umutsuzluğa kapılmayacak ve bugünkü müjdeyle birlikte de güzel bir bize hem yaz sezonuna girecek durumumuzda güzel bir müjde verecek. Biz inanıyoruz, hükümetimize güveniyoruz, devletimize güveniyoruz.
Pandemiyle beraber başlayan süreçte devletimizden desteğimizi aldık. Kısa çalışma ödeneğinden yardım aldık. Faizsiz kredi aldık. Cumhurbaşkanımız ve devletimiz bu süreçte elinden geleni yaptı. Esnaf zor günler geçirdi ama devletimizin desteğiyle inşallah birlikte bu süreci atlatacağız.
Devletimizden öncelikle biz gıda yardımı aldık. Önlük, dezenfektan, maske yardımları aldık. Şu 2021 sürecinde de kira yardımı aldık. Ayrıyeten gelir kaybı yardımları sağ olsun yardım aldık devletimizden. Bu konuda devlet büyüklerimize öncelikle teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Devletimiz var olsun diyorum. Zor zamanlarımızda özellikle çalıştırdığımız personelle alakalı kısa çalışma ödeneklerini aldık. Geçen yıl Nisan ayından şu anda Mart'ın 1'i aşağı yukarı 11 aydır kısa çalışma ödenekleri alıyoruz. Ben ayrıca yaylada koyunculuk işi yapıyorum. Faizsiz 5 yıl ödemesiz kredi aldık. Yem kredisi aldık. Artık koyunbaşı desteklemeye devletimiz devam ediyor.
Tabii esnaf olarak çok sıkıntılı günler geçiriyoruz. Allah devletimizden razı olsun. Biz de bu desteklerden faydalandık. Tabii Esnaf olarak daha çok desteğe ihtiyacımız var. İnanıyoruz ki devletimiz esnafımızın arkasında durmaya devam edecektir.
Allah'a şükür pandemiye rağmen devletimizin yani esnaflara verdiği 1000 liralık destek paketinden yararlandık. Çok teşekkür ederiz bunun için. Devletimiz var olsun. Yani benim teşekkürüm sadece bu 1000 lirayı verdi diye değil. Daha çok birçok alternatifler vardır yani hizmet olarak.
Şubat ayı destekleri de ayın 20'si itibariyle ödenmeye başlandı. Hibe ve kira desteklerine gelir kaybı ödemeleri de eklendi.
Kira desteği ve gelir kaybı desteğinden faydalandık. Çok şükür şu anda çok öyle bir elzem bir durumumuz yok.
Devletimiz maske yardımında bulundu. Gelir kaybı desteği aldık. Gıda yardımı aldık. Bu kapalı olduğu 3 ay dönemde. Dezenfektan yardımı aldık. Devletimiz güzel destekler sundu. Kira ödemedik 3 ay boyunca.
Hafta sonları kapalı, paket servisi. Devletimizin vermiş olduğu desteklerle idare etmeye çalışıyoruz. Daha iyi, önü açık destekler, krediler bekliyoruz. En azından ertelemeli krediler olursa bizim önümüzü açmış olur.
Devletimizin vermiş olduğu desteklerden faydalanıyoruz. Kira ödemelerimizi alıyoruz. Sosyal yardımlarımızı alıyoruz. İşte kısa ödeme çalışmalarımız var devletimizin SSK üzerinden yapmış olduğu, bunları alıyoruz.